Herkese merhabalar. Şok Market'in birbirinden güzel aktörün kataloğunu hep birlikte inceleyelim. İlk olarak 880 milim Rosa cam kase ile başlayacağız. Bu ürünün fiyatı 16,50. 6 parçadan oluşan çerezlik renkli lokumlukların fiyatları 40 TL. 6 parçadan oluşan Solingen marka meyve ve sebze bıçaklarının fiyatları 40 TL. Kütahya porselenden 26 cm ebatındaki ayaklı büyük boydaki fanusun fiyatı 30 TL. 6 parça oluşan şık görünüşteki baharatlık takımının fiyatı 20 TL. Karaca marka 32 cm ebatındaki cam tepsinin fiyatı 50 TL. Karaca markasına ait mini boydaki siyah renkli çaydanlık takımının fiyatı 119 TL. Lava marka 28 cm ebatındaki tavanın fiyatı 120 TL. Farklı renk seçenekleriyle ayçiçeği kaselerin her birinin fiyatı 3,50. 4 parça oluşan ahşap standlı sosluğun fiyatı 17 TL. 1000 cc yaprak desenli kavanozun fiyatı 7 TL. Çiçek desenli meşrubat bardağının adet fiyatı 5 TL. Farklı modelli mini boydaki sosluk çeşitlerinin fiyatları 10 TL. 245 milim baharatlığın fiyatı 4 TL. Dar saklama kabının fiyatı ise 7,50. Gerçekten harika ürünler var. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Paşabahçe'den 6 parça oluşan Linka bardaklarının fiyatları 23 TL. 28 cm ebatındaki şık görünüşe sahip döküm granit wok tavanın fiyatı ise 70 TL. Farklı renk seçenekleriyle gravürlü sürahilerin fiyatları 10 TL. Kaydırmaz tabanlı dijital baskılı halılarda geliyor 100 TL ürünlerin fiyatları. Örgü desenli çok amaçlı sepetin fiyatı 13 TL. 80-250 cm ebatındaki kaydırmaz tabanlı dijital baskılı halının fiyatı 100 TL. Keramika köşen baharat setinin fiyatı 30 TL. Aloe vera çift kişilik yorganın fiyatı 159 TL. 28 cm ebatındaki granit efekti wok tavanın fiyatı 90 TL. 2 adet desenli yağlık sirkeliğin fiyatı 40 TL. 150-230 cm ebatındaki fon perdenin fiyatı 45 TL. 31 cm ebatındaki Kütahya porselenden fanusun fiyatı 30 TL. Ultra soft çift kişilik lüks battaniyenin fiyatı 100 TL. 80-150 cm ebatındaki kaydırmaz tabanlı dijital baskılı halının fiyatı 60 TL. Karaca markasına ait baton desenli silikon kalıplarının fiyatları 70 TL. Kadınlar için ultra soft lüks sabahlıklar geliyor 100 TL ürünlerin fiyatları.
250 parça oluşan lisanslı puzzle'ın fiyatı 15 TL. Süzgeçli kesme tahtası da geliyor Şok marketlere 20 TL ürünün fiyatı. Farklı renk seçenekleri sıcak su torbalarının her birinin fiyatı 22 TL. 2 x 1 kilogram ağırlığındaki dumbbell'ın fiyatı 60 TL. 23 santim ebatındaki plastik hazneli rende ile devam edelim, bu ürünün fiyatı 12,50. 50'ye 70 santim ebatındaki aloe vera nano yastığın fiyatı 50 TL. Vipamet 3 parçadan oluşan şeffaf saklama kabı setinin fiyatı 50 TL. 482 3 tam plastikten yuvarlak şeklindeki saklama kaplarının fiyatları 35 TL. Kadınlar için ev botları da geliyor, ürünlerin fiyatları 35 TL. İki parçadan oluşan sufle kabının fiyatı 13 TL. Şok marketleri bu hafta atlama ipi de geliyor, 13 TL fiyatı. Cips baskılı çerezlik ve mısır kasesinin fiyatı 13 TL. Velsoft markasına ait farklı renk seçenekleriyle çocuklar için nakışlı patiklerin fiyatları 8 TL. Ahşap senden 6 parça oluşan siyah renkteki fincan takımının fiyatı 70 TL. Sevimli kaplumbağa çıngırağının fiyatı 8,50. 13 litre iç hacmindeki su kovasının fiyatı 15 TL. Çamaşır selleleri de var, bu ürünlerin fiyatları 20 TL. Nar dökücü ve portakal sıkıcı aletin fiyatı 17 TL. Lüks minderli mama sandalyesinin fiyatı 149 TL. 3 kademeli olarak kullanabileceğiniz fakir marka şofbenin fiyatı 199 TL. Kumtel'den 9 dilim yağlı radyatörün fiyatı 399 TL. 4 parçadan oluşan yumurtalığın fiyatı 5 TL. 1,5 litre iç hacimlerindeki kuplu maşrapaların adet fiyatları 4,50. Dede markasına ait sevimli hayvanlar bultak oyuncağının fiyatı 25 TL. Pisollo Monti'den aktivite halısı da var, bu ürünün fiyatı 60 TL. Small ile X large bedenler arasında kadınlar için soft pijama takımları var, fiyatı 75 TL. Leto markasına ait erkekler için yarım fermuarlı sivit tişörtlerin fiyatları 50 TL. Fakirden fincanlı filtre kahve makinesi var, fiyatı 169 TL, ürün 2 yıl firma garantisi kapsamında. Polo Smart markasına ait farklı desen seçenekleriyle akıllı tartıların fiyatları 70 TL. 9 kilograma kadar taşıma kapasitesine sahip ana ocağının fiyatı 149 TL.
Pratik mama sandalyesi de var. Fiyatı 100 TL. İste gelsin diyoruz. Şok marketlere gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kadınlar için farklı renk seçenekleriyle ev terlikleri var. Fiyatları 7.50. K-Smart marka 8 kilogram taşıma kapasitesine sahip çamaşır kurutma makinesinin fiyatı 2299 TL. Fisher Price'ten çocuklar için akıllı saatler var. Fiyatları 50 TL. Leton marka erkekler için tam fermuarlı sweatshirtlerin fiyatları 60 TL. İlk arabamın fiyatı 50 TL. Small ile X-Large bedenler arasında kadınlar için ev pantolonları var. Fiyatları 25 TL. 50 litre iç hacmine sahip küvet ve file setinin fiyatı 40 TL. Polizei marka eğlenceli lokomotif oyuncağının fiyatı 30 TL. Polis, itfaiye, hastane yol seti oyuncak setinin fiyatı 40 TL. Pisolo Mondi'den müzikli ilk oyuncağımın fiyatı 40 TL. Sürtmeli karma araçlarının her birinin fiyatı 8.50. Pilsan marka kırılmaz arabaların fiyatları 6 TL. Polizei markasından oyuncak yarış motosikletlerinin her birinin adet fiyatı 20 TL. İlk kitaplarının fiyatları 3.50. Titiz markasına ait farklı desen seçenekleriyle kahve bardaklarının adet fiyatları 7 TL. Plastik kapaklı cam tuzlukların fiyatları 7.50. Madame Coco'dan dik kaşıklık da var. Bu ürünün fiyatı 4.75. Çiçek kaselerinin adet fiyatları 3.50. Gerçekten harika ürünler var. Video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. 10 parçadan oluşan Darel çay setinin fiyatı 6 TL. 6 santim ebatındaki siyah renkteki reçelliğin fiyatı 4 TL. Öz markasına ait saplı çay süzgecinin fiyatı 6.50. 7 santim ebatlarındaki sosluk çerezlik kaselerin adet fiyatları 3 TL. 4 parça oluşan yuvarlak şeklindeki küçük boydaki tabakların adet fiyatları 5 TL. Farklı renk seçenekleriyle kare şeklindeki sosluk çeşitlerinin her birinin fiyatı 5.50. Muhafazalı tuvalet fırçalarının adet fiyatları 8.50. Kararma yapmama özelliğine sahip çöp kovalarının fiyatları 60 TL. Flora pratik çiftlik ırgırları fiyatları 6 TL. Titiz markasına ait kareli mopların fiyatları 10 TL. 10 parça oluşan renkli mini boydaki ahşap mandalların fiyatları 7 TL.
14 litre iç hacmine sahip mermer desenli plastik çöp kovalarının fiyatları 50 TL. Farklı renk seçenekleriyle 10 litre iç hacmindeki hamur leğenlerinin fiyatları 10 TL. Çamaşır yıkama fileleri de var, fiyatları ise 7,50. Alüminyum çamaşır askısı çamaşır kurutmalığının fiyatı ise 120 TL. Wellsoft markasına ait ayak paspaslarının adet fiyatları 10 TL. Doğrular marka 3 basamaklı merdivenlerin fiyatları 169 TL. King markasına ait saç kurutma makinesi de var, fiyatı 100 TL. 4 parça oluşan buzdolabı düzenleyicilerin fiyatları 19,50. Paşabahçe marka şık görünüşe sahip 3 katlı kurabiyeliğin fiyatı ise 20 TL. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ederim. Sizden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.